Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Skibidi okulu nasıl çekilir onu göstereceğim. İlk önce Google'a gelin. CapCut'tan yapmak için geleceksiniz. İkinci seçenek de var. Onu da göstereceğim. Mesela Titan TV Man diyorsunuz. Sonra birini böyle burada resmi indir diyor. Ona basacaksınız. CapCut'a gelecek. Sonra da okul, pardon, okul ha. Şunu alın. Benim gösterdiğimi nerede? Durun bir ben bulayım. Dur. Ha evet bu. Bunu da aynı şekilde resmi indir deyin. Sonra CapCut'a gelin. Ha, hadi. Ha, buradan gelin bak. Fotoğraflar deyin. Tamam mı? Buradan sonra dur. Ha, ekle deyin. Sonra bunu böyle yapın. Ve şöyle bindirme ekle. Şurada bindirme de, bindirme ekle de. Sonra da dur. Mesela bir tane bir şey ekleyeceksiniz. Bunu ekleyin. Böyle uzatabilirsiniz videonun uzunluğu kadar. İkinci seçenek ise bakın, ikinci seçenek ise yanlış okumayayım da saat diyelim. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada artı var, tamam mı? Basın bu artıya. Artıya basın. Bir fotoğraf düzenle değil. Sonra Nerede? Çok uzun sürüyor bulmak. Ha. Bu böyle yapın. Ya reklam çıktı. Ha. Sonra böyle. Buradan istediğinizi alın. Ben bunu alacağım diyelim. Ona tıkladım. Buraya koyuyorum mesela. İşte böyle. Siz de benim gibi yapabilirsiniz böyle. Görüşürüz.